Pep Guardiola aradı beni. Dedi ya Serdar abi dedi Pep Guardiola. Dedim buyur Pep. Ya abi dedi. Beş maçtır dedi şey yapıyoruz, ne yapacağız dedi. Yeniliyoruz, toparlayamıyoruz dedi. Ha dedim bak oğlum dedim sen bana adresini ver. Tamam Manchester City diye gönderirim ama ben Trabzon'dan sana Arap sabunuyla çamaşır suyu gönderiyorum. E abi dedi ayak bastığı, Mucib'in ayak bastığı her yeri temizleyin. Her yeri temizleyin yoksa daha galip gelemezsiniz dedim. Ciddi mi söylüyorsun? Ne kadar gezdi dedim. İyi dedim sana yani gümrükten göndereceğim, çıkarabilir misiniz? Arap sabunu vardı burada dedim, temizler. Başka dedi ikinci bir şık vardı. Ne oldu? Liverpool açtı gidiyor Pep. Ee dedi abi sen dedi çağır Mucib'i de ona ki ya geldim buraya temizledin bizi. Senden bir ricam var. Biz yani galip gelmeye başlayınca da onlar galip gelirse Liverpool'u yetişemeyiz. Bir uğra istersen Liverpool'un hocasından böyle bir konuş da onlar da tökezlensin. Abi dedi ya sen Allah'ına kurban dedi. Aynen tatbik edeceğim dedi.